Denize 1 kilometre mesafede malikane tadında bir villa tanıtacağım size arkadaşlar. 4+1, aslında 5+2. Neden derseniz alt katta sinema odası, üst katta çamaşır odası, full eşyalı, yerden ısıtmalı, akıllı ev sistemli, asansörlü muazzam bir villa gezeceğiz. 780 metrekare arsa kullanım alanına sahip. Toplamda 375 metrekare iç kullanım alanına sahip bu arkamda gördüğünüz devasa villanın tanıtımını yapacağım size arkadaşlar. Toplamda 13 adet villadan oluşan muhteşem bir proje arkadaşlar. Son 2 adet villa. Diğer villamız şu an eşyasız. Onun da eşyaları gelecek. Bahçe alanındayım arkadaşlar. Bu gördüğünüz yemyeşil alan, etrafı çamlarla korunan bu alan tamamıyla size ait. Kapalı otoparkımız var. Villamızın girişi önden. Denize 1 kilometre mesafedeyiz arkadaşlar. Gerçekten harikulade bir yapı. Çok fazla vakit kaybetmeden sizi içeri alacağım. Tüm detayları sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen benim solumda muazzam bir havuz var arkadaşlar. Villanın peyzajı gerçekten mükemmel. Şöyle kamera biraz yanaşsın. Size tüm detayları göstereceğim. Havuzun etrafını böyle gördüğünüz beyaz ve renkli çakıl taşlarıyla döşemişler. Havuz içi seramikleri, havuzun içerisinde bir adet jacuzzi. Yürüyerek giriyorsunuz. Şezlonglarınızı atıp içerisinde, suyun içerisinde dinlenebileceğiniz, serinleyebileceğiniz bir alan. 780 metrekare alandan bahsediyoruz arkadaşlar. Hemen hemen bir dönüm arazi yapıyor. Burada bir bahçe terasımız var arkadaşlar. 8 kişilik bir rattan takım atılmış. Üzeri kapatılmış ve burada bir bodrum tente var. Ayrıca burada bir barbekü alanımız var. Garaj kapımız şuradan arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Burada bir salıncak atılmış. Hakikaten harika bir villa. Çok güzel bir kullanım alanına sahip. Muazzam bir titizlikle, bir çalışmayla tasarlanmış arkadaşlar. Yani çok fazla bir şey anlatmama gerek yok. Şimdi etrafı komple bir dolaşalım. Villamızın içerisine girelim. Hamam var, sauna var, asansör var evde arkadaşlar. Otoparktan geldiğinizde otomobilinizden indiniz, asansöre binip yukarı çıkıyorsunuz. Burada bir koridor oluşturulmuş gördüğünüz adım taşlarıyla. Gayet güzel. Çimlere basmadan böyle geliyorsunuz evinizin girişine. Buralar hep yeşillendirilmiş, envai çeşit bitki var. Burada 5,5 tonluk bir su tankımız var arkadaşlar. Bir su sorunu yaşamazsınız burada. Otomatik çim sulama sistemi var dediğimiz gibi çimlerinizi belirlediğiniz saatlerde otomatik olarak sulayabilirsiniz. Burası evin giriş kısmı arkadaşlar. Gördüğünüz yeşillik. Şöyle buradan da bir dış cepheyi gösterelim. Fiyat için bizi arayabilirsiniz. Lütfen fiyat almak istiyorsanız, burayla ilgileniyorsanız lütfen bizi arayın. Burada bir yaya girişimiz var. Buradan böyle giriyorsunuz. Hemen şöyle bu gördüğünüz kaldırım. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Aracınızı, otomobilinizi buradan park ediyorsunuz. Hemen burada bir garajımız var.
Buradan asansöre binip evinizin üst katına ve ara katına çıkabiliyorsunuz. Dış cephe gayet güzel. Bu aşağılarda püskürtme seramik bir boya çalışması yapılmış arkadaşlar. Burada da bir saçak var, alarmımız var ve buradan evimizin içerisine giriş yapacağız. Şöyle yapacağım. Normalde bazı villalarda, eşyalı villalara gidiyoruz. Kamerayı kesiyoruz. Kameramana galoş giydiriyoruz ama burada böyle bir sorunumuz yok. Hemen bu şekilde galoşlarımızı giyiyoruz. Şimdi kameraman da giysin ve ben bu villayı size sonuna kadar anlatmak istiyorum arkadaşlar. Siz de videoyu kesmeyin. Sonuna kadar izleyin. Şöyle gelelim villamızın girişine. Kamera şöyle rahat bir açıyla gelsin. Tekrar o girişe geçeceğiz. Kamera böyle gelsin. Size bir girişi göstereyim istiyorum arkadaşlar. Şimdi girdik. Her şey çok güzel. Renkler, uyum harika. Hemen burada Innohome marka bir akıllı ev sistemimiz var arkadaşlar. Bu kontrol panelinden evinizi kontrol edebiliyorsunuz. İki tarafta dolaplarla, raflarla doldurulmuş arkadaşlar. Vestiyer, ayakkabılık, envai çeşit saklama alanı. Mutfağımız ayrı. Hemen şöyle sizi mutfağa alayım. Ev hanımlarının gözdesi. Harika bir mutfak. Böyle L şeklinde olabildiğince tezgah, olabildiğince depolama alanı, her şey hazır arkadaşlar. Bu eve geldiğiniz takdirde valizinizi yerleştirip direkt yaşamaya başlayacaksınız. Çünkü burası yaşamaya müsait. Buradaki beşli ocak davlumbaz seti arkadaşlar. Buradaki raflarla uydurulmuş siyah renkler tercih edilmiş. Gri tonda bir tezgahımız var. Burada gördüğünüz füme renklerde. Burası buzdolabımız böyle gördüğünüz gibi. Bakın altta da buzlukları var. Bu şekilde hemen gömülü, gayet güzel bir şekilde kamufle edilmiş. Bu karşıdan hemen size gösterdiğim veranda kısmına çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen o tarafa çıkıyorsunuz. Orası. Yemeğinizi yaptınız, hemen oraya servis edebiliyorsunuz. Salon alanımız çok güzel. Burada 8 kişilik bir yemek masamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel hasır runner'lar atmışlar. Karşıda TV ünitesi, L şeklinde bir koltuğumuz. Oturma grubu çok keyifli. Burada bir şöminemiz var arkadaşlar. Var. Buraya da yine raflar koymuşlar. Gayet güzel. Hemen şurada bir asansör var. Size bahsettiğim asansör burası arkadaşlar. Bu asansörle otoparktan gelip yukarıya ve evin orta katına gelebiliyorsunuz. Çok güzel dizayn edilmiş gömülü soğutma ve ısıtma sistemi var. Mitsubishi'nin güzel bir kliması yerleştirilmiş. Duvarlara monte edilen o klasik klimalar burada tercih edilmemiş. Havuz başına çıkıyorsunuz buradan. Çoluk çocuğunuz burada yüzerken siz burada TV keyfi yapıp yemek yerken onları izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca deniz de buraya 1 kilometre mesafede. Şehir merkezi buraya çok yakın konumda. Günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz alışveriş marketleri ve zincir marketler hemen yürüme mesafesinde. Galeri boşluğu çok güzel. Harika bir aydınlatma yapmışlar. Rustik ampullerle, büyük ampullerle. Alt kattaki bir oturma odasına bakalım. Sizi ondan sonra alt katı gezdikten sonra aşağı indireceğim. Sonra tekrar yukarı çıkacağız. Şöyle turumuza devam edelim arkadaşlar. Hemen burada bir banyo lavabomuz var. Buraya bir bakalım.
Orası gayet güzel kullanışlı. Yine buradan havuza hakim ufak bir oturma alanı, bir dinleme alanı var arkadaşlar. İsterseniz TV atabilirsiniz. İsterseniz burayı okuma odası yapabilirsiniz. Bazen günün böyle belli saatlerinde bu odada şekerleme yapabilirsiniz. Bunun için idealdir gerçekten. Evde yerden ısıtma var dedik arkadaşlar. Bu katta gezmediğim başka bir yer kalmadıysa şimdi gelin beraber aşağı inelim. Ondan sonra asansörle beraber yukarı çıkacağız. Şöyle gelelim. Merdivenlerimiz ahşap bu arada. Bu kenarlara böyle gördüğünüz led ışıklar koymuşlar. Buradaki duvar da farklı bir taş uygulama yapılmış duvarlarda. Yine burada bir apliğimiz rustik ampullerle. Direkt sinema odasına geçeceğim. Burası harika bir yaşam alanı arkadaşlar. Maç mı izliyorsunuz? Dizi mi izliyorsunuz? Vizyona girmiş yeni bir film mi izlemek istiyorsunuz? Burası onun için tasarlanmış. Gerçekten çok güzel. Gayet konforlu bir L koltuk atılmış buraya. Serinliği de gayet güzel. Klima da yine çıkışları buraya verilmiş. Buradan ısıtma ve soğutmayı da halledebiliyorsunuz. Alt katta saunamız var, hamamımız var ve burası ise bizim garajımız arkadaşlar. Şöyle kamera gelsin. <clears throat> Geniş bir SUV veya sedan buraya rahatlıkla park edip hemen asansörle yemeğe yukarıya çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gelelim, turumuza devam edelim. Burada bir de yanılmıyorsam elektrikli araçlar için bir şarj girişi var. Elektrikli bir otomobil kullanıyorsanız oradan kullanabilirsiniz. Faydalanabilirsiniz. Burada yerden ısıtmanın altyapısı var. Burada Türk hamamımız var. Şuradaki taşın üzerine yatıp güzelce dinlenebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok da güzel etnik desenlerle süslemişler. Burada banyo ve tuvaletimiz ve bir saunamız var. Hemen saunanın içinde bir gösterelim istiyorum. Sauna da gayet güzel. Kömürlü. Kömürlü, gayet güzel çalışma mekanizması kömür. Şimdi turumuza devam edelim istiyorum arkadaşlar. Asansörümüzü bir çağıralım. Asansörle üst kata çıkacağız. Üst katta görüşürüz. Yani büyük ayrıcalık. Az değil, kolay değil arkadaşlar. Şimdi geldik üst kata. Üst katta 3 tane yatak odamız. Üçü de ebeveyn banyolu, giysi kabinli. Şöyle asansörümüz kapansın arkadaşlar. Şöyle bu galeri boşluğuna doğru konuşmak istiyorum. Muazzam bir ambiyans. Şöyle kamera biraz daha yakınlaşsın. Bakın yemek masanız, havuz başı, oturma grubu. Gerçekten harikulade. Bakın bu kadar güzellikte bir villa ilk defa kanalımda yayınlıyorum. Yani daha çok güzel yerlere gidiyoruz. Tabii hepsi birbirinden değerli insanlar tarafından yapılıyor ama bu bir başka.
Şöyle devam edelim. Bu yatak odasıyla üst katta başlamak istiyorum. İki kişilik bir yatak odası, önünde bir balkonu, havuza ve bahçeye hakim. Yatak ucundaki bu ahşap detaylar gayet güzel. Burada bir makyaj masamız var arkadaşlar. Şifon yerleri, buradaki aydınlatmalar gerçekten çok güzel. Yerler 60'a 120 seramik. Burada giyinme kabinleri mevcut ve bir de banyo ve tuvaletimiz var. Bakın iki taraflı. Bence bu iki kapaklı, üç kapaklı burada yaşayan erkeğe zaten bunlar da bir kadına yetmez. Burada da gayet güzel raflar yapmışlar. Yine burada da bir duşumuz. İçerisinde güzel bir niş yapmışlar. Şöyle bu duş setini de bir yakından göstermeni istiyorum Selahattin. Farklı bir malzeme arkadaşlar. Bakın böyle düğmeyle suyun tazyik seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Neden kadınlara yetmez dedim arkadaşlar. Kadınların kıyafetleri, giysileri çok. Dolayısıyla onlara alan yetmiyor yani. Şöyle şuradaki balkonda şöyle bir kamera size göstersin. Hemen sağ tarafta şerit kolonlarla denize olan mesafeyi görüyorsunuz. 1 kilometre mesafedeyiz denize. Evet, turumuza devam edelim. Eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Fiyat için lütfen bizi arayın eğer burayla ilgilenmek istiyorsanız. Bu boşluğu tekrar görmenizi istiyorum. Buradaki duvar çalışmaları gayet güzel. Burada bir çamaşır odamız var. Şuraya da bir kamera girsin. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi ve sağ tarafındaki kabinler arkadaşlar. Bu evin bir çalışanı olacaktır. Dolayısıyla ona bir oda ayırıp tüm işleri ona bırakabilirsiniz. Burada da yine geniş iki kişilik yatak bulunan bir yatak odası. Yine burada da giysi kabinleri ve banyosu var arkadaşlar. Selahattin size bir göstersin orayı da. Burası da gayet keyifli, güzel bir yatak odası. Evin ısı yalıtımı, her şeyi çok iyi arkadaşlar. Gayet güzel düşünülmüş. Son bir yatak odamız kaldı. Ona da bir bakalım. Sonra sizi balkona çıkaracağım ve turu sonlandıracağım. Evet, burada bir yatak odamız var. Buraya gelelim. Burası da yine iki kişilik. Evde olabildiğince alan var arkadaşlar. Burada bir balkonumuz var. Bu balkona çıkalım ve turumuzu sonlandıralım. İçeride çok detaya girmedim. Bakın orada da yine giyinme kabini ve banyo tuvalet var arkadaşlar. Üst kattaki odaların tamamında bu mevcut. Bazen bazı şeyleri çok anlatmamak yetiyor arkadaşlar. Kaliteli şeyler aslında kendini belli ediyor. Siz de bunu anlamışsınızdır. Dolayısıyla biz üzerimize düşeni, gerekli bilgileri ağızdan verelim. Siz gerisini kendi gözlerinizle görün. Şimdi buradan da böyle bir bahçe hissiyatını görmenizi istiyorum. Havuz başı, dışarıdaki veranda alanımız üstü yine seramikle kapatılmış. Gayet güzel. 780 metrekare iç kullanım alanı. Aşağıdaki oturma grubunda gördünüz. Burada da bir şelalemiz var. Bu şelaleyi açtığınız takdirde aşağı serin suyu sizin üzerinize yağmurlama sistemiyle atıyor. Burası ise yine galeri boşluğuna çıkıyor arkadaşlar. Stor perdeyi açamadığımız için gösteremeyeceğim size. Şöyle devam edelim. Turu diğer balkonda sonlandıracağım. Ev çok güzel, çok kullanışlı. Gerçekten herkesin böyle yaşamak isteyeceği, böyle bir evim olsun, içinden çıkmam diyeceği bir ev arkadaşlar. Akıllı bir ev.
Saunası, hamamı, asansörü, otoparkı, havuzu, peyzajı, genişliği, eşyasıyla her şey dört dörtlük. Aşağıda barbekü alanının olduğu, üzeri bodrum tente ile kapatılan yer ise burası arkadaşlar. Kuşadası merkeze denize 1 kilometre mesafede 4+1 full eşyalı harika bir malikane tadında villa tanıtım size arkadaşlar. Fiyat için beni aramanız yeterli. Burayı satın almak ve yerinde görmek için bizi aramanız yeterli. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.